Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. Nihat Dönmez Konut Siteleri Yönetim Akademisi'ne hoş geldiniz. Konut siteleri yönetiminde sıkça sorulan 100 soruya cevap arıyoruz. Bu cevapları da sektörün tek sahaya yönelik kitabı olan Konut Siteleri Yönetimi temel kitap üzerinden seslendiriyoruz. Bu kitaba kutluyayınevi.com, arkaraf.com üzerinden Nihat Dönmez ismini aratarak ulaşabilirsiniz. Videolarda amacımız tüm kat maliklerini bilgilendirmek. Çünkü benim bilmem, sizin bilmeniz, avukatların bilmesi, hakimlerin bilmesi yetmiyor. Herkes genel hükümlere göre bu kat mülkiyeti yönetiminin yürüdüğünü sanıyor. Ve ne oluyor? Boşu boşuna davalar açıyor veya boşu boşuna siteleri kaosa yönlendiriyor. İtirazlar yapıyor. Oysa ki hepsi boşa çıkıyor. Ama demek ki bizim bilmemiz yetmiyor. Herkesin bilmesi lazım. Biz de onun için ücretsiz olarak bu videoları ulaşma imkanı oluyor. Herkes ulaşsın, görsün, anlasın ve ona göre boşu boşuna siteleri kaosa sürüklemesin, boşu boşuna davalar açıp mahkemelerimizde yoğunluk oluşturmasın. Yani doğal amacımız, açık ajandamız bu. Biz bu videolarla kalmıyoruz. Bu videoların hemen altında açıklama bölümünde bu konularla ilgili, ilgili videoyla ilgili, ilgili videonun konusuyla ilgili kanun metinlerini ve yorumları bu kitapta olduğu gibi aynen metin olarak da yayınlıyoruz. Bu videomuzun konusu kararların alınmasındaki oy oranları nelerdir? Yani kat Malikler Kurulu karar alacak ama nasıl bir oy oranı var mı? Bunu bir genel kural olarak şu. Genelde kararlar toplantıya katılanların çoğunluğuyla alınır. Yani salt çoğunluk dediğimiz. Kaç kişi katılmış? Bunun yarısı. Birinci toplantıda ne diyor kanun koyucu? Birinci toplantıyı açman için sayı ve arsa payı çoğunluğu olacak. Yoksa bu ikinci toplantıya ertelersin. Bir alternatif daha koyuyor. Ama ikinci toplantıda zaten açılışında çoğunluk aranmaz. Ve o toplantıya katılanların çoğunluğunun verdiği kararla konuları gündemi karara bağlayabilirsin diyor. Yani yarısını vereceği oylarla bunu karara bağlayabilirsin diyor. Ama istisna durumlar var diyor. Ne diyor? Bu kanunda istisna bazı konularda karar nisbiliği var. Bir, diyor ki yönetici denetçi seçiminde ikinci toplantı birinci toplantı fark etmez. Mutlaka ve mutlaka sayı ve arsa payı çoğunluğuyla bu kararı alabilirsin. Atamayı yapabilirsin. Başka birisi yönetim planı değiştirilmesi. Oyların 5-4 çoğunluğuyla. Başka bir konu farklı renkte siteyi boyatmak. Senin ortak alanlarında boyayı değiştirmek. Çünkü mimari değişiyor. Bir tesis yapmak. Yani imara ait bir karar vermiyoruz. İmar falan vesaire müsait. Biz mimari olarak böyle bir şey yapacağız dediğimiz zaman bu da 5-4 bu sefer ne diyor? Malik çoğunluğu. Oy çoğunluğu farklı, malik çoğunluğu farklı.
Temliki tasarruf diyor ki oy birliği olmadan olmaz. Yani dış cepheye bir reklam alacaksan bunu da oy birliğine bağlıyor. Kapıcı dairesi birisine kiraya vereceksen bunu oy birliğine bağlıyor. Çünkü kapıcı dairesi projede kapıcı dairesidir. Başka birisine kiraya vereceksen ortak alan kiraya verilmesi. Tabii projede olan amacı dışında. Bir yer açmışsın, demişsin ki burası sitemiz şehirden uzak bir büfe, bir market olsun. Bunu zaten yönetim planında belli, projede belli. Bunun için oylama yapılmaz zaten. Yönetim planı yazmış bunu. Ama herhangi bir ortak alanı kiraya veren dediğin zaman ne gerekiyor? Oy birliği gerekiyor. Bundan başka kat mülkiyet kanunu madde 25'te işte bir malik iki defa üç defa icraya verilmiş. 2 yıl içinde 3 defa icraya verilmiş. Ödemiş ve ödememiş. Hadi bunun mülkünü devralalım. Çünkü bu bize hep sorun çıkarıyor. Ödemeler zamanında yapmıyor. Hakime gidiyoruz. Veya fuhuş olmuş. Fuhuş olduğunu düşünüyoruz. Veya kumar oynandığını düşünüyoruz. Burada ne demiş? Kat maliklerinin yarıdan bir fazlası diye bir şart koymuş. Yani bunları takip etmek için. Faydalı ve ilave işler için ne demiş? Kat maliklerinin yarı çoğunluğu. Yani dikkat edersek başka ne var? Kat mülkiyet kanunu madde 24 var. Yani bundan nasıl aşağıda hem kitapta var hem de hemen videonun altında açık olarak metin olarak var. Bir de ne var? Kat mülkiyet kanunu madde 24. Diyor ki mesken olan bir yerde ticaret alanı olarak kullanılacaksa buna da kat maliklerinin ne yapıyor? Oy birliğini istiyor. Oynanamayacak konular var. İstediğin kadar oy birliği moy birliği olsun. Sağlık kuruluşu açamazsın. Bar açamazsın. Bar açılıyor biliyor da sağlık kurumu açamazsın diyor mesela. Diyor ki sen hiçbir zaman sitede sağlık kurumu açamazsın. Niye? Sağlık herkese açık olması lazım. Oysa ki sen kapıda güvenlik bulunduruyorsun ve içeri almama keyfiyetin var. Bunun gibi. Metni lütfen aşağıda alttan okuyalım. Yani benim amacım ne? Sizlere bu konuları hatırlatmak. Aa, böyle bir şey varmış demek. Ve bunu otobüste giderken evinizde 3 dakika 5 dakikada seyrederek bu konulara olan merakınızı uyandırmak. Daha sonra da o metni okumak. O metni okuyup da biraz daha ilgili olan bu kitaba bu ve benzeri kitaplara başvurması. Kitaplarımız maalesef iki şekilde, bir sahaya yönelik bizim yaptığımız gibi, bir de hukukçulara yönelik var. Hukukçulara yönelik olanlar hukuk. Biz mevzuatçıyız. Yani biz o detay yargılama vesaire ayrı. Bizim amacımız ne? Uyuşmazlık olmasın. Uyuşmazlık olmazsa hukuka ne ihtiyaç var? Bizim amacımız uyuşmazlığı ortadan kaldırmak. Bir kişi bilirse ki arkadaş bana tebligat geldiği zaman alsam da almasam da beni bağlıyor. Kalkıp da bana tebligat geldi, bana tebligat gelmedi olayına girmez. Veya postacı geldiği zaman sen bunu bana vermedin, ben tanımıyorum deyip yani ne oldu yani postacı sana vermese de bu tebligat yapılmış sayılıyor. Bunlara sizleri haberdar etmek. Sitelerimizde uyuşmazlığa Konu hal ve hareketlere girilmesinin sitemizi yıpratacağı konusunda sizleri uyarmak. Yoksa biz üniversitelerde bu konuların eğitim verirken bu şekilde konuşmuyoruz. Bu şekilde bir müfredata bağlı kalıyoruz. Kitabımızı yazarken de müfredata bağlı kalıyoruz. Ama bu videolardaki benim tarzım insanları bu konularda bilgilendirmek, tek bizim bilmemiz, tek yöneticinin bilmesi, tek bir malikin bilmesi yetmez. Herkes bilmezse uyuşmazlık olur. Cahillik bir kültür değil. Cahillik bir konuyu az bilmek, eksik bilmek, benzerini bilmek. Amacımız belli, ajandamız belli. Site yönetimi kaosun önüne geçebilmek için bu tip videoları çekiyoruz. Lütfen kanalımıza üye olun. Bunu diğer sosyal medyada paylaşın. Face grubuna linki yapıştırın. Instagram'a yapıştırın. İnsanlar bu konularda artık bilinçlensin. Sitelerimiz kaostan kurtulsun. Teşekkür ediyorum.